Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Evet, mağazada UGC 90 kodum kalkmış. Neden? Çünkü tatil süresince arkadaşlar buradaki süre bitiyor. Sizler de UGC 90 yazarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hatta destekleyenler vardı. Tatilde şezlongumda böyle denize girdikten sonra Instagram'da sizin yorumlarınıza bakıyordum ve hikayelerinizi paylaştım. Bilginiz olsun. Efendim, Savaş Oto... Yusuf geçen hava atıyordu bana. Bende yoktu. Alsam mı? 1800 papel çok ama çok tatlı. Çok şirin. Neyse yazın abi, alayım mı almayayım mı? Gerçi 900 papelim var arkadaşlar. Alabilir miyim bilmiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Yaslan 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 yaslan. Yasladın mı kardeşim? Adamsın. Bütün Jeremy'yi ben çekeceğim şimdi. Sen ayaklarını uzatıp beni izleyeceksin. Geliyor mu lan? Vurdu, gol oldu. Alex de Souza. Vurdu, gol oldu sayın seyirciler. Vurdu, gol oldu. Herkes bir ifte. Herkes bir ifte arkadaşlar. Herkes bir ifte. Ah be. Bununla vursam var ya, respect. Şöyle yapalım. Burada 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 burada, tamam. Kuzeybatı adam var. Hop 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 hop. Benim vurdum adam. Hadi görüşürüz. Seni ben like'ladığım için çok çok mutluyum. Arkadaşlar ne oluyor? Ben anlamadım abicim. Adam tepemde şu an.
Yeter lan. Nasıl çıkacağım ben bu belalı yerden? Yeter abi. İki kişi var. Ben böyle bir maç görmedim arkadaşlar. Dur. Ben bir kendimi safe alayım da abi. Hatta şuradan fightlayalım adamla. Tamam. O arkadan gelen adam da. Ben sana söyleyeyim reis. Ağzını açık izliyorsun değil mi şu an? 5 gündür oynamıyorum ya kardeşim. O yüzden düz build'e tırmanıyorum şu an. <laughs> Dur Şişko'ya yardım edeyim dur. Şişko.
Allah Allah. Peki. Devam. Peki. Nasıl arkadaşlar? Ayvalık yaramış bize ya. <laughs> Tatil yaramış arkadaşlar. Tamam. Şimdi bekleyelim burada düşmanımızı. Evet. Şurada bir adam var. Son ondayız arkadaşlar. Burada bir abi var. Ya Mamut şu ana kadar gelmiş geçmiş en güzel silah olabilir mi? Harbiden olabilir bu arada, biliyor musun? Bak harbiden olabilir. Çok çok iyi. Ne oluyor lan? Ha, altımdaymışsın, tamam. Şimdi burada durmak birazcık riskli. Bence bir vantuz bulsaydık iyiydi. Vantuz olmadan birinci olmak biraz zor ya. Farkında mısınız? Mamut vurmadı. Kaç tane kaldı? 25. Mamut vurmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir de Blitz'e girelim. Buraya balta. Oo, balta gelmiş. Zeus'umuz var. Her şeyimiz var arkadaşlar. Süper. Ya daha demin var ya arkadaşlar. SMG'm olsa o adamı öldürmüştüm biliyor musunuz? Hala orada kaldım. <laughs> Allah'ım. Bir sallan beni diyor adam. Adama acıdım ben, yemin ediyorum. Ama yapacak bir şey yok kardeşim.
Dur abi. Gideceğim oraya, gideceğim. Rahat ol. Valla tatilden geldim arkadaşlar. Direkt video çekiyorum. Elimi açmak için. Aim'imiz güzel bugün. Ha, Battle Royale oyunu şanstır tabi. Yani şans faktörü de var. Pompalım yok. Hop hop hop. Sıfır inşallah canlı yiyeyim ya. Sıfır inşallah cidden canlı yiyeyim. Tamam. Güzel. Bunun sarısı çıkıyor mu acaba? Bunun bir de sarısı vardı. Bana bomba atar almayacağım. Gerek yok. Şunu aldık. Güzel. Bugün tryhard bir ekiple ranked oynanırmış abi. Bugün aim'i açayım. Diğer video sağlam bir ranked atalım, olur mu? Şu pompalıyı çok sevmesem de şu an mecbur rank anlamında bunu alacağız. Oğlum ne atıyorsun? Adam önümde. Şerefsize bak. Ne oldu? Ne oldu?
Çok tırstım lan. Harbiden çok tırstım. Şu, yani böyle izlediniz değil mi böyle? Ya bir de sıfır inşa ya. Bir şey yapamıyorsun. Nerede bu? Oy. Pozisyonu iyi aldık arkadaşlar. Pozisyonu iyi aldık. <laughs> Evet, iki maç güzel oldu efendim. Şöyle bir hoş geldin yazarsanız sevinirim. Buradayım. Comeback attım, tamam mı? Yanınızdayım arkadaşlar. Rahatta kalın. Fortnite'da çok şey var abi. Mazi mi oynayayım, Blitz mi oynayayım, yeniden mi oynayayım falan, bizim de kafamız karıştı. Baksanıza aşırı modlar var. Mazi sezonunda da arkadaşlar event gelecek. Bunun da haberini verelim. Teori videolarımız da olacak. Hiç merak etmeyin. Normal Battle Royale'de oynayalım. Normal Battle Royale Ranked'da atalım. Ve buradaki önemli olan görevleri de yapalım arkadaşlar. Çünkü geçenki görevlerimiz çok çok sarmıştı. İnşallah görevleri de bekliyoruz. Bakalım Fortnite neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Mağazada lütfen destekleyin ve şu an paylaşın. Instagram'da arkadaşlar ben de sizlere paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Diğer videoda görüşeceğiz.